O zaman bitkisel ürünler için doğal ve zararsız diye gelişigüzel kullanmak mümkün olmuyor, değil mi?
Tabii tabii, yani hastalar şunu asla şey yapmasınlar. Yani bitkisel ürünlerde gelişi güzel, zararsız diye asla öyle bir şey yapmasınlar. Şimdi mesela biraz önce saydık, akıllı ilaçlarla ilaç alan hastalarda belli başlı ürünleri kullanmasınlar dedik.
Hı hı.
Şimdi kemoterapi alan veya ilaç alan insanların her bitkisel ürünü almamalarında fayda vardır.
Evet.
Mesela işte sarı kantaron, nar greyfurt bir prototiptir. Bunlar kanser tedavisi dahil birçok ilacın etkinliğini bozar. Bu nedenle bunların hiçbir hasta tarafından kullanılmamasında fayda vardır. Şimdi baktığımız zaman meyan kökü mesela birçok bitkisel ürün satan veya şey veren yerler öneriyorlar.
Evet.
Meyan kökü sisplatinin etkisini bozuyor. Zerdeçal mesela irinotekan dediğimiz kanser ilacının etkisini bozabiliyor. İşte dul otu olsun, meyan kökü olsun, deve dikeni olsun, kara yılan otu olsun ki bunlar çok kullanılır.
Hı hı.
Meme kanseri hücrelerini çoğaltıyor.
Evet.
Biz bakıyoruz meme kanseri hastamız bir yere gitmiş, A yere gitmiş, eline bir kağıt tutuşturmuşlar.
Hı hı.
Hasta diyor ki ben bunu kullanıyorum. Bakıyoruz bir tanesi ilacın etkisini bozuyor. Bakıyoruz diğeri de meme kanseri hücrelerini çoğaltıyor. Yani bu aslında bilinmeden, yani kasıtlı bize göre hastaya verilmiş bir zarardır.
Evet.
Sadece ticari amaç uğruna hastaya verilmiş bir zarardır. Hastaların bu nedenle buna dikkat etmeleri lazım.
Hı hı.
Yani bu işi tıbbi onkoloji bilgisi olan, kanser tedavisini bilen doktorlara danışsınlar. Onlara danışmadan bu işleri yürütmesinler. Ben yani Türkiye'den o kadar çok mail alıyorum ki hem mağdur edilenlerden hem danışanlardan, gelenlerden, yani insanları saçma sapan şekilde suistimal ediyorlar.
Hı hı.
İnsanların buna yani lütfen çok dikkat etsinler.
Evet.